Ee, evet kanka, nereye geçelim? Şu masa iyi gibi. Ne dersin?
Bana uyar, oturalım hadi bir an önce.
Aa kanka ne oldu? Yoruldun mu?
Çok yoruldum ya. Hep senin yüzünden o kadar çok gezdin ki ayaklarıma kara sular indi.
E, ben ne yapayım? Sen o mağazaya gitmeseydin, ben de orada bir şeyler beğenmeseydim her şey hallolacaktı.
Nasıl beğenmeseydin? Nasıl o mağazaya gitseydin? Ben gittim o mağazaya. Sen bir sürü bir şey alışveriş yaptın.
Sen oraya gidelim bakınalım dedin. Ben de oradan se- sevdiklerimi aldım. Ne, ne yapabilirim ki ben? Ay dur, bir tur ben şu çantamı çıkartayım.
Allah'ım ya.
Şu gözlüğü.
Benim götürdüğüm mağazada ben hiçbir şey almadım. Bütün mağazayı aldı çıktı ya.
Ben şunu şuna koyayım da. Bir an önce gelsin şu garson, kurtulalım.
Evet. Soğuk bir şeyler içmek istiyorum.
Ah. Ah. <laughs> Ters döndüm. <laughs> Evet efendim, ne almak istersiniz?
Neyiniz var?
Ee, efendim kalpli kurabiyelerimiz, ondan sonra köpek yüzlü kurabiyelerimiz, patili kurabiyelerimiz, muzlu patili kurabiyelerimiz, böğürtlenli patili kurabiyelerimiz, yani e, suşimiz, artık ne isterseniz her şeyimizden var efendim.
İçeceklere gelsene arkadaşım.
İçecek olarak efendim buzlu çayımız ve e, şey gazozlu içeceklerimiz var, yani asitli içeceklerimiz.
Limonata var mı limonata?
Ee, evet efendim, kalmıştı diye hatırlıyorum ben.
Ben limonatayla kalpli kurabiyelerden istiyorum.
Evet efendim, kalpli kurabiyeniz neli olsun?
Minişli. <laughs>
<laughs> Efendim <laughs> çok saçma. Yani çilekli var, e, muzlu var.
Şaka yaptım. Sen benim şakamı saçma mı diyorsun şimdi?
Ya efendim sadece ne istediğinizi soruyorum.
Müşteri her zaman haklıdır garson bey, tamam mı?
Kanka abarttım biraz.
Ya sen karışma bir.
Tamam.
Çilekli istiyorum.
Pekala efendim. Minişli ve çilekli kurabiyeniz geliyor. <laughs> Pardon. Garson. Evet efendim. Sen benim siparişimi almadan nereye gidiyorsun? Ee, evet efendim, sizin siparişinizde.
Aklı beş karış havada bu garsonun. Ben anlamadım.
Aynen kanka, ben de anlamadım. Ee, ben balık alabilir miyim? Şu e, sarı balıklarınız varmış ya, onlardan. Evet efendim, hemen getiriyorum. Dur bir daha içeceğimi söylemedim. Evet efendim. Ben işe yeni başladım da malum.
Ee, tamam ben içecek olarak şu buzlu çaylarınızdan istiyorum. Pekala efendim. Sanırım daha söyleyeceğiniz bir şey kalmadı. Yok. Ay nerede kaldı siparişler?
Bilmiyorum ya. Bu garsonun işimiz çok zor bizim. Çok uyuşuk bir şey çıktı bu.
Şey dedi ya. Yeni başladım ben işe.
O yeni başladıysa bizim de suçumuz var.
Ee, efendim kalpli kurabiyeyi getirdim.
Teşekkür ederim. Limonatamı da alabilir miyim acaba?
Efendim onları e, getireceğim ama önce diğer hanımefendinin isteklerini de getirmeliyim.
Bekliyoruz.
Ha bir de ortaya sosumuz.
Siparişleri almaz sosu unutmamış ya. Bu nasıl bir garson böyle?
Efendim yeni olduğumuz kadar da tecrübeliyiz.
Belli.
Eh. Biraz yakından çeksek iyi olur. Evet efendim bu da sizin. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
İyi iyi. Gene bu kafenin yemekleri iyiymiş.
Ay dur bir tadına bakayım. Hmm, evet gerçekten lezzetliymiş.
<laughs>
Ay dengemi kaybettim.
Garson. Evet efendim.
Ya ben dengemi kaybettim de buraları hep batırdık. Bir temizler misiniz? Bir de yenilerini getirir misiniz rica etsem?
Efendim limonatanın ağzı kapaklıydı. Yani kapaklı şişeye koymuştuk sizinkine. Şu tapır gibi olanlardan. Şu sosu da ben yenilerim efendim.
Ay teşekkür ederiz. Kusura bakma kanka ya. Öyle birden dengemi kaybettim.
Önemli değil kanka ya. Yalnız ben <laughs> balıkları çok tuttum. Eve birkaç eve paket de yaptıracağım.
O kadar mı güzel?
Evet, istersen sana bir tane getirtirelim, tadına bak.
Yok ben istemiyorum.
Buyurun efendim, şöyle koyayım ben bunu biraz daha dibe, bir daha düşmesin.
Teşekkür ederiz garson bey.
Rica ederim.
Yalnız bunlar bu e, soğuk çayı becerememişler.
Zaten bir şeyi iyi yapsalar ikinci şeyi kötü yaparlar.
Mesela.
Ya baksana kardeş. Yemekleri getirdiler. Güzel dedik. Bu sefer de içecekleri kötü bunların. Ay ay, dünyanın çivisi çıktı resmen.
E, ama seninki güzel güzel çünkü ben bunu daha önce demiştim çünkü bu bir marka, şu tapırlı şey var ya, tapırlı limonata reklamlarda çıkan.
Dur bir bakayım nasılmış. Uçarak içiyorum yalnız ben.
<laughs>
Hmm, evet gerçekten fena değil. Tavşanların kanatları yok ama olsun, ben yine de uçarak içtim.
Vay be.
Yani sandın kızım, biz de böyle.
Bak şimdi hemen hava atmaya başlıyor.
Tavşan dediğin havalı olur bir kere.
Şu şunu ben bir şu sosta deneyeyim bakayım ben balığı. Hmm, sos da güzelmiş. Kanka ayrıyetten tatlı getirttirelim mi? Ben buranın tatlıları güzel.
Yok kanka, yediysen bence kalkalım artık.
Kanka ne sen yedin ne ben yedim. Hadi. Yumulalım da yiyelim şunları bir an, bir an önce bitirelim. Ee, efendim yemekleriniz bittiyse ben alayım. Bu arada ben de artık uçarak geliyorum. <laughs>
Alabilirsiniz. Ay nasıl şiştim kanki, sen de öyle oldun mu ya?
Ay kanki ah, gerçekten e, herhalde <laughs> nasıl anlatsam, boynuma kadar şiştim. Boynuma kadar tıkandım. Ne, ne diyeyim ben?
Boynuna kadar mı? Vay anasını. Boynuna kadar dedi ya, duydunuz mu? Aha, anlıyorum kanki, evet ben de şiştim bayağı. Hadi kalkalım artık, ödeyelim de gidelim.
Kanka dur bir. Benim bir isteğim daha var. Garson. Buyurun efendim. Şey ben şu balıklardan e, paket yaptıracağım. Pekala efendim. E, mor mu? Mor mu sarı mı? E, sarı.
Balıkları getirirken hesabı da getirir misiniz garson bey?
Tabii ki de efendim.
Teşekkürler.
Ay ama buranın balıklarının gerçekten hakkı var yani.
Sen al da akşam ben sana yemeğe geleyim o zaman.
Aa, o zaman e, ben iki tane iki tane yaptırayım. Garson bey. Efendim efendim.
Balıklar iki oldu.
Ee, size de mi yoksa şu bayana iki tane mi?
O bayana iki tane.
Pekala efendim. Ha bir de ee, mor mu yoksa?
Mor mor.
Tamam efendim. Buyurun efendim, bu e, paketiniz. E, şu da hesap.
Teşekkürler.
Kanka sakın elini çantana atma, ben ödeyeceğim.
Öyle olmaz. Ben ödeyeceğim.
Ben.
Ben ödeyeceğim.
Ben.
Çantamı alamadım.
Aa, ben parayı aldım koydum. Burada bitti iş.
Ya.
Dur dur, şu gerçekten koymuş mu sonra boş yollar falan.
<laughs>
İyi iyi koymuş.
İyi hadi gidelim o zaman.
<laughs> Kanka. <laughs> Çok havalı olmuşsun.
Ay ne yapayım şimdi? İki saat boynuma geçiremedim. Ben de kulağıma geçirdim.
Ay ben de hiç şunu takamayacağım. Ay bir de bana bu yük çıktı. Ah kanka, otobüs biletin yanında değil mi?
Hadi hadi. Yanımda yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte bir ortak video çektik.
Evet ben de vardım bu videoda.
Ee, sesinden anlamış olduğunu düşündüğüm ablam var arkadaşlar yanımda.
<laughs>
Ee, evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, isteklerinizi yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Yorumunuzu, yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Ve arkadaşlar L P S Minnoş adlı kullanıcıya teşekkür ederiz. Ee, yorum, yorumumu çok sevdik. Daha sık çekmeye çalışacağız.
Evet teşekkür ederiz Minnoş. Seni seviyoruz.
Bay bay. Şu anki ismi L P S Çakıl ama e, eski adıyla ben L P S Minnoş diyeceğim. Ne kadar ismini değiştirsen değiştirsen benim için Minnoş'sun. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.